Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bursin çiftinin gelecek zamanlara ait olan çok güzel görüntülerini paylaşmaktayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hanker çifti evli, mutlu, çocuklu ve çok güzel bir aile ortamını sizlerle paylaştım. Evet arkadaşlar, fotoğrafımız bir Photoshop olsa da yine çok güzel. Ve herkesin hayal ettiği gibi Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in gelecek hayatında olabileceği bebekleriyle birlikte çok hoş görüntüleri sizler için paylaşmış oldum. Evet arkadaşlar, sizler için çok güzel görüntüler paylaşmaktayım. Her günkü gibi yepyeni kareler gelmeye devam ediyor. Hande Erçel ve Kerem Bursin oyunculuğu her zamanki gibi yine bir numara. Ve sizler için muhteşem kareleri paylaşmış oldum. Hoşça kalın arkadaşlar.